Merhaba çocuklar. beşinci sınıf Türkçe birinci dönem ikinci yazılı soruları soru çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Birinci sorumuz sözcükte anlam sorusu. Metnin içerisinden bazı sözcüklerin anlamları verilmiş. Bunu metnin içerisinden bulmamızı istiyor. Bakalım. Birinci kelime dükkanda ayak işlerine bakan kimse. Dükkandaki asıl işi değil de yardımcı işleri yapan kimse anlamına gelen kelimeyi arıyoruz metnin içerisinde. Bakalım, kadıncağız tek katlı ahşap bir evde yaşıyor ve eşinden kalan aylıkla geçiniyordu. Allah bereket versin, o para kendisine bol bol yetiyordu. İhtiyarlıktan da şikayet etmiyordu. Belini büken tek şey dayanılmaz derecede bir yalnızlıktı. Yan taraftaki marketin çırağı, buradaki çırak kelimesi e, bizim aradığımız cevap olacak. Evet. Şöyle düzeltelim. Kelimemiz çırak. Dükkanda ayak işlerine bakan kimse. Şimdi şurada bir yanlışlık var. Onu düzeltelim. Belini büken tek şey dayanılmaz derecede bir yalnızlıktı. Buradaki D bağlaç olan D değil. Dolayısıyla bitişik yazılması gerekiyordu. D D'nın yazımıyla alakalı şöyle bir taktiğimiz vardı. D D'yi cümleden çıkardığımızda anlamlı olursa ayrı yazılması gerekiyordu. Belini büken tek şey dayanılmaz derece bir yalnızlıktı olmadığından bunun bitişik yazılması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki yanlışı da düzeltmiş olalım. Buradaki D'nin bitişik yazılması gerekiyordu. Devam ediyoruz. İkinci kelimemiz birine görevi karşılığı olarak veya geçimi için her ay ödenen para, maaş anlamındaki kelimemiz ise metnin içerisindeki şu kelimemiz. Kadıncağız tek katlı ahşap bir evde yaşıyor ve eşinden kalan aylıkla, aylık değil mi? Aylık alınan para anlamında. Dolayısıyla burası da aylık olacak. Evet, huysuz kelimesinin karşılığı olan kelime metinde yazmıyor. Burada da bir yanlışlık yapılmış. Ee, huysuz yani aksi diyebiliriz. Ama bu aksi kelimesi metinde geçmediği için yani burada bir yanlışlık olmuş. Evet, e, ağaçtan tahtadan yapılmış kelimemiz ise ahşap olacak. Kadıncağız tek başına ahşap bir evde yaşıyor. Burada metinde burada geçiyor. Buna da ahşap diyoruz. Birinci soru tarzımız bu şekildeydi. İkinci soruyla devam ediyoruz.
Aşağıda virgülün kullanımı ile ilgili kurallar verilmiştir. Bu kurallara uygun birer cümle yazınız demiş. Virgülün kurallarını detaylıca işlemiştik. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasına konur. Tak, taktik şuydu. Sözcük, sözcük grubu, virgül, sözcük, sözcük grubu, virgül şeklindeydi. Sıralı cümlede ise taktik bir cümle geliyordu. Cümle burada bitiyordu. Yeni cümle eğer küçük harfle başlıyorsa buraya virgül geliyordu. Ve bu e, birinci cümle ve ikinci cümlede de virgül yoksa buraya virgül geliyordu. Eğer birinci cümlede veya ikinci cümlede virgül olsaydı, cümle bitip yeni cümlede küçük harfle başlasaydı araya noktalı virgül gelecekti. Yani şöyle olsaydı birinci cümle, ikinci cümle, bu cümlede virgül olduğunu düşündüğümüzde bu iki cümle arasına e, noktalı virgül gelecekti. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. Şöyle. Evet, yanına kalem, defter, silgi ve su almalısın. Kalem, bakın sözcük, virgül, sözcük, virgül geldi. Buna ne diyoruz? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük grupları diyoruz. Sıralı cümleleri birbirine ayırmak için ise nasıl? Bakın arkadaşını aradı birinci cümle. Yeni cümle küçük harfle başladığı için buraya virgül geldi. Ona ödevlerin neler olduğunu sordu. Buna sıralı cümleleri ayırmak için diyoruz. Eğer bu sıralı cümlelerin, buna birinci cümle diyoruz, buna ikinci cümle diyoruz ya, bu birinci veya ikinci cümlelerin herhangi birisinde veya her ikisinde virgül olsaydı bu araya noktalı virgül gelecekti diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzla en yakın arkadaşınızı tanıtan, en yakın arkadaşınızı tanıtan en az dört cümlelik yazı yazınız. Yazınızda benzetme sanatı ve bir deyim kullanınız. Benzetme sanatını hatırlayalım. E, gibi, değil mi? Edatıyla, adeta ifadesiyle, andırmak kelimeleri bizi benzetmeye götürecek. İşte arkadaşınızı bir şeye benzeteceksiniz. İşte e, çita gibi hızlı koşuyordu gibi e, böyle benzetmeler yapacaksınız ve deyim kullanmanızı istiyor. E, bakalım. Böyle bir örnek cevabımızı görelim. Evet, arkadaşım Salim kartal bakışlı biridir. Bakışlarını kartala benzetti. Salim'in simsiyah saçları ve siyah gözleri vardır. Tanıtım, tanıtma cümlesi gözünü budaktan esirgemeyen cesur biridir. Hmm, gözünü budaktan esirgememek deyimi kullanılmış, cesur biridir. Onunla her zaman çok iyi anlaşırız demiş. Hani siz de böyle tanıtıcı böyle bir soru geldiğinde tanıtıcı cümlelerle birlikte bir tane öğrendiğimiz, her hafta öğrendiğimiz deyimlerden bir tanesini buraya yazabilirsiniz.
Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda içinde düşünceyi geliştirme yollarından örnekleme, tanımlama, karşılaştırma, benzetme herhangi biri olan kısa bir bilgilendirici yazı yazınız. Hani bunlardan herhangi biri olan e, bilgilendirici yazı yazmamızı istiyor. Görelim örnek cevabımızı dördüncü soruda. Bakalım. Akdeniz, Karadeniz oranla daha sıcaktır. Ne yaptı? Karşılaştırma yaptı daha ifadesiyle. Daha, en ifadeleri karşılaştırma ifadeleri değil mi? Daha, en, kadar, göre ifadeleri karşılaştırma ifadeleri gibi, adeta, e, andırmak ifadeleri benzetme ifadeleriydi. Tanımlama bu nedir'in cevabıydı. Bu nedir? İşte herhangi bir şeyin okyanus nedir, su nedir, toprak nedir, doğa nedir'in cevabı tanımlama cümlesiydi. E, örneklemede anlatılanlarla alakalı kelime ya da kavramlar sıralanıyorsa eş görevli sözcük şeklinde sıralanıyorsa örnekleme olmuş oluyordu. Akdeniz, Karadeniz oranla daha sıcaktır diyerek karşılaştırma yapmış oldu. Bu sıcaklık nedeniyle Akdeniz daha turist, daha çok turist çeker. Deniz tuzluk oranı da Akdeniz'de daha fazla. Hep böyle bir karşılaştırma cümleleri kullanmış. Hani siz de buna benzer bir cümle yazabilirsiniz ya da tanımlama cümlesi, örnekleme, benzetme cümleleri sıralayabilirsiniz. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuzda bu metinden iki anahtar sözcüğü aşağıya yazınız. Ana metindeki anahtar sözcüğü belirleyebilmek için önce metnin konusunu belirleyeceğiz. Konuyu belirlemek için de bu metin bu metin ne anlatıyorun cevabını bulacağız. Ne anlatıyor? Bunun cevabını bulacağız. Sonrasında da konuyla alakalı olan sözcüklerde anahtar sözcük olacak. Konuyla alakalı sözcükler anahtar sözcük olmuş oluyor. Evet, bakıyoruz. Küresel ısınma neden olduğu olaylardan biri de yeryüzündeki buzulların erimesidir. Küresel ısınma hem atmosferin hem de okyanusların sıcaklıklarının artmasını tetikleyerek buzulların her zamankinden daha hızlı erimesine neden olmaktadır. Konu küresel ısınma. Küresel ısınmayla alakalı kelimeler de anahtar sözcük olacak. Dolayısıyla anahtar sözcüklerimizin birisi küresel ısınma, İkincisi de bu konuyla alakalı olan buzulların erimesi olacaktır.
Evet. Beşinci sorumuz da bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Altıncı sorumuz bu şiirde dizelerin kaçar heceden oluştuklarını altlarına yazınız demiş. Bir ses benzerliği olarak bu tarz soru karşımıza gelir. İşte o mısra sonlarındaki ses benzerliklerini, aynı olan sesleri yazdığımızda ses benzerliğini bulmuş oluyoruz. Bir de he-, kaçar heceden oluştuğunu soruyor. Hani heceyi bulmanın en kolay yöntemi her kelimede yer alan ünlü sesleri saymak. Bakın bir, o ünlü ses. iki, üç, dört. Birinci kelimede dört tane hece var. Yani dört tane ünlü ses var, dört tane hece var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burada on dört tane var. Aşağıdakini sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burası on dört heceden oluşuyor diyoruz. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burası da on bir heceden oluşuyor diyoruz. Bu kadar kolay çözülebiliyor. Devam ediyoruz. Yedinci sorumuz. Aşağıda <laughs> numaralanmış paragrafların metnin hangi bölümü olacaklarını serim, düğüm, çözüm altlarına yazınız demiş. Bakıyoruz. Ee, karışık olarak verilmiş. Serim, düğüm, çözüm olarak ayıracağız. Met, e, olayların başladığı bölüme serim, olayların geliştiği bölüme düğüm, olayların sonuçlandığı en son bölüme de çözüm deniyordu. Bakıyoruz olayların ilk başlangıcı nasıl olabilir? Şair dilenciye günlük kazancının ne kadar olduğunu sorar. Dilenci de sekiz dolar kadar olduğunu söyler. Bunun üzerine şair dilencinin boynuna asılı, şimdi sanki olaylar ortasında başladı. Bura olayların başı değilmiş gibi. Üçe bakalım. New York'ta Brooklyn Köprüsü üzerinde dilenen gözleri görmeyen bir dilenci bir şairin dikkatini çeker. Dilencinin boynunda asılı bir tabela vardır. Değil mi? Sanki olaylar bu şekilde başlar. Dolayısıyla üçe serim bölümü deriz. Olayların başlangıç bölümü. Şimdi gelişme bölümü. Asılı bir tabela vardır. Dikkatini çekiyor. Şair dilenciye günlük kazancı ne kadar olduğunu sorar. Dilenci de sekiz dolar kadar olduğunu söyler. Bunun üzerine şair dilencinin boynuna asılı tabelayı ters çevirerek bir şeyler yazar. Şimdi buraya senin kazancını artıracak bir şeyler karaladım. Bir hafta sonra yanına geldiğimde bana sonucu söylersin der ve oradan ayrılır. Burası da ikinci bölüm, yani düğüm bölümü.
olmuş oluyor. Olayların sonuçlandığı bölüm çözüm bölümüne geçeceğiz. Şair bir hafta sonra dilencinin yanına uğrayıp kendini tanıtınca dilenci, "Bayım, size ne kadar teşekkür etsem azdır. Bir haftada kazancım ikiye katlandı. Çok merak ediyorum. Tabelaya ne yaz neler yazdınız?" Bunun üzerine şair gülümser ve "Doğuştan görmüyorum, yardım edin" yazıyordu. Bense bahar gelecek ama ben yine göremeyeceğim diye yazdım der. Şimdi burası da artık sonuçlandı. Olayların sonuçlandığı bölüm olduğu için çözüm bölümü olmuş oluyor. Hani bu metinleri, paragrafları olay sırasına göre sıraladığımızda zaten serim, düğüm, çözüm bölümünü bulmuş oluyoruz. Devam ediyoruz. Sekizinci sorumuz. Son sorumuz ana düşünce sorusu. Ana düşünce, asıl anlatılmak istenen, metinde vurgulanan düşünce ifadeleri, ana fikir hepsi aynı anlama geliyor. Metinden çıkaracağımız ders, öğüt niteliğindeki cümleler ana fikir cümlesi olacak ve ana fikir olarak yazdığınız cümlenin de şu şekilde bitmesi lazım. Öğüt verici bitmesi lazım. Nokta nokta yapmalıyız. Dikkat etmeliyiz. Nokta noktaya dikkat etmeliyiz. Ya da yapmamalıyız gibi cümle şeklinde bitmesi gerekiyor. Bakıyoruz, metnin bütünü okunduktan sonra metnin ilk cümlesine ve son cümlesine çok dikkat edilir. Metnin ana fikrinin, ana düşüncesinin en çok son cümlede yer aldığını unutmamalıyız. Şimdi çevreyi temiz tutmak dünyada yaşayan her insanın görevi olmalıdır. İlk cümle ana fikirle alakalı çok iyi ipucu verdi. Çevre konusunda tüm insanlar bilinçli davranırsa çevre kirliliği ve buna başlı olumsuzluklar ortadan kalkar. Tüm insanlar doğaya ve çevreye karşı sorumluluklarını yerine getirmeli, doğa, doğal kaynakları korumalı ve gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakabilmek için çaba sarf etmelidir. Buradaki her cümle aslında bu metnin ana fikir cümlesi, ana düşünce cümlesi gibi. Yani tüm insanlar doğaya, çevreye karşı sorumluluklarını yerine getirmelidir şeklindeki bir cümle ana düşünce olur. Ee, bütün çevreyi temiz tutmak bütün insanların görevidir e, ifadesi ana fikir cümlesi olur. Bu metinden çıkarabileceğimiz bir öğüt e, cümlesi ana fikir cümlesi olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla şöyle bir cevap doğru olacaktır. Ee, çevremizi çevremizi temiz tutmak Bütün insanların, tüm insanların görevidir. Buradaki öğüt veren bir cümle ana düşünce olacak. Yani çevrenin temiz tutulması ana düşünce olmaz. O bir metnin konusu olur. Ama bu şekildeki cümleler ana düşünce olur. Buna, buna dikkat ediyoruz cevaplarımızı yazarken. Kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalın.